Bazı insanlar gider ama aslında hiç gitmezler. Zihinlerinde çözülmemiş bir melodi gibi yankılanırlar, tekrar tekrar çalarlar. Onları düşünmeyi seçmezsin ama varlıkları ısrarla sürer. En sessiz anlarını bile ele geçirir. Neden? Neden bazı yüzler, konuşmalar ve anılar ne kadar zaman geçerse geçsin solup gitmeyi reddeder? Bu sadece nostalji ya da duygusal bir zayıflık değil. Psikolojide bunun bir adı var. Zeigarnik etkisi, beynin tamamlanmamış olaylara, tamamlanmış deneyimlerden daha çok tutunmasını açıklayan bir fenomen. Yoğun bir restorandaki bir garsonu düşün. Masadaki siparişlerin her detayını hatırlar. Ta ki hesap ödenene kadar. İşlem tamamlandığında hafızasından silinir. Şimdi o garsonun yerine kendi zihnini koy ve o siparişlerin yerine unutamadığın birine bağlı çözümsüz duygularını, bir ilişki kapanış olmadan bittiğinde ne olur? Kritik bir konuşma yarım kaldığında, bir veda hiç edilmediğinde, kalbin olan ile olabilecek olan arasında asılı kaldığında zihnin bırakmayı reddeder. Anları tekrar tekrar oynatır, kelimeleri yeniden yazar, anlam arar. Sadece geçmişi anmıyorsun, acımasızca yarıda kesilmiş bir hikayeyi tamamlamaya çalışıyorsun. Peki, bu saplantı sadece insan bilişinin bir hatası mı, yoksa daha derin bir şey mi? Arzunun kendisiyle ilgili temel bir gerçeği mi açığa çıkarıyor? Bunu cevaplamak için hem psikolojiye hem de felsefeye bakmalıyız. Bu fenomeni ilk keşfeden Bluma Zeigarnik'in zihnine ve insan arzusunun bir lanet olduğunu, bizi sonsuz bir özlem içinde de hapsettiğini düşünen filozof Arthur Schopenhauer'in fikirlerine girmeliyiz. İlerlemeden önce kendine şu soruyu sor. Unutması daha zor olan nedir? Açık bir sonu olan bir hikaye mi, yoksa yarım kalan bir hikaye mi? İnsan zihni huzursuz bir makinedir. Sadece deneyimleri kaydetmekle kalmaz, aynı zamanda çözülmemiş olana saplanıp kalır. İşte bu, Rus psikolog Bluma Zeigarnik'in bin dokuz yüz yirmilerde tamamen tesadüfen keşfettiği şeydir. Bir gün bir kafede otururken garsonların olağanüstü bir yeteneğe sahip olduğunu fark etti. Ödenmemiş siparişleri şaşırtıcı bir ayrıntıyla hatırlıyorlardı. Ancak müşteri hesabı ödediğinde siparişin hafızadan tamamen silindiği görülüyordu. Bu garip durumun peşine düşen Zeigarnik, deneyler yaparak beynin tamamlanmamış görevleri tamamlanmış olanlara göre önceliklendirdiğini keşfetti. İşte bu Zeigarnik etkisi olarak bilinen fenomenin doğuşuydu. Peki, bu keşfin birini unutamamanla ne ilgisi var? Her şey. Bir ilişki sadece duygulardan ibaret değildir. O, zihinsel bir yapı, belirli bir anlatı dizisini takip eden bir hikayedir. Heyecan dolu bir başlangıç, anılarla dolu bir orta kısım ve ideal olarak bir çözüm sunan bir son. Eğer bir ilişki düzgün bir kapanışla biterse, zihin bunu tamamlanmış olarak kaydeder.
Hala acı hissedebilirsin ama eninde sonunda beyin bu deneyimi işler, arşivler ve yoluna devam eder. Ancak bir ilişki aniden ve açıklama olmadan sona erdiğinde, hiçbir netlik, hiçbir açıklama sunulmadığında zihin bu bölümü kapatmayı reddeder. Bunun yerine sürekli geri dönüp tekrar tekrar analiz eder. Eksik kalan parçaları tamamlamaya çalışır. Beyin, kapanışı olmayan bir aşkı eksik bir yapboz gibi ele alır. Gece uykusuz kalmana neden olur, eski konuşmaları tekrar oynatır, eski mesajları inceler ve geçmişi düzeltmenin bir yolunu bulmaya çalışır. Bu yüzden kapanış olmadan biten ayrılıklar, açık bir şekilde sonlanan ilişkilerden daha fazla acı verir. Mesele aşk değil, mesele tamamlanmamış bir anlatının yarattığı psikolojik rahatsızlıktır. Ve işte en tehlikeli kısım. Beyninin amacı seni ileriye taşımak değil, seni geçmişte tutmaktır. Zeigarnik etkisi, geçmişin açık bir döngü olarak kalmasını sağlar ve sen bilinçli olarak bu döngüyü kapatmadıkça zihnin onu tamamlanmamış bir mesele olarak işlemeye devam eder. Ne kadar zaman geçerse geçsin. Ama bu sadece insan bilişinin bir kusuru mu? Yoksa daha derin bir şey mi var? Bu saplantı, insanın kaçamayacağı daha büyük bir varoluşsal durumun bir parçası olabilir mi? Bu soruya cevap bulmak için insan arzusunun bir lanet olduğunu, bizi sonsuz bir özlem ve ıstırap döngüsüne hapsettiğini savunan filozof Arthur Schopenhauer'a dönmeliyiz. Eğer psikoloji zihninin seni nasıl saplantılı hale getirdiğini açıklıyorsa, felsefede neden en başta bu tuzağa düşmeye meyilli olduğunu açıklar. Arthur Schopenhauer'a göre hayat bir yanılsamadan ibarettir. Sonu gelmeyen bir arzu, acı ve daha fazla arzu döngüsü. O, insanın gerçekte rasyonel olmadığını ve duygularını kontrol edemediğini savundu. Aksine bizler görünmez bir gücün, iradenin kölesiyiz, doymak bilmeyen, acımasız bir dürtü, bizi tatmin getireceğine inandığımız şeylerin peşinden koşturan bir güç. Fakat tatmin hiçbir zaman gerçekten gelmez. Ve nedir eski bir sevgiliye, kaybedilmiş bir aşka ya da seni reddeden birine saplanıp kalmak, eğer bu lanetin mükemmel bir örneği değilse? Birini unutamamanın sebebi gerçekten onun bu kadar özel olması mı? Yoksa zihninin hiçbir zaman aradığı duygusal kapanışı bulamamış olması mı? Zeigarnik etkisi yarım kalmış aşkı diri tutarken, Schopenhauer ise asıl problemin çok daha derinde olduğunu söylerdi. Senin kendi iraden, seni asla sahip olamayacağın bir şeyi arzulamaya zorlayan o içsel lanet. Bu yüzden insanlar genellikle duygusal olarak ulaşılamaz kişilere karşı daha fazla arzu duyar.
Biri erişilmez hale geldiği anda irade arzuyu daha da körükler. Ne kadar uzaklarsa saplantı o kadar güçlenir. Zihin yenilgiyi kabul etmez, kovalamaya, aramaya, gerçeği yeniden yazmaya çalışır. Reddedilişi bir ihtimale dönüştürmeye çalışır. Schopenhauer, insan hayatını tatmin getirmeyen bir kovalamaca olarak görüyordu. Bizler sadece mutlu olmak istemeyiz. Biz mutluluğun peşinde koşma halini isteriz, her zaman tam ulaşamadan ona doğru ilerleme halini. Ve bunun en büyük kanıtı yarım kalmış aşkın acısıdır. O halde geriye tek bir soru kalıyor. Gerçekten o kişiyi mi özlüyorsun, yoksa onun temsil ettiği yanılsamayı mı? Bazı ilişkiler sorunsuz bir şekilde sona erer, geride neredeyse hiçbir iz bırakmaz. Diğerleri ise ani ve beklenmedik bir şekilde biter. Bir kopuş ve tamamlanmamışlık hissi yaratarak. İşte insanları en çok rahatsız eden ve peşini bırakmayan da bu çözümsüz bitişlerdir. Ama neden? Zihin neden bazı insanları kolayca unuturken bazılarını bırakmayı reddeder? Zeigarnik etkisi bunu açıklar. Bir şey aniden ya da duygusal bir kapanış olmadan sona erdiğinde beyin bunu tamamlanmamış bir mesele olarak kaydeder ve tamamlanmamış meseleler dikkat talep eder. Bu yüzden bazı ayrılıklar veya çatışmalar aşk yüzünden değil, kapanış eksikliğinden dolayı takıntılı düşüncelere yol açar. Çünkü zihin asla gelmeyen bir sona ulaşmaya çalışmaktadır. Bu durumun en sık görüldüğü üç senaryo vardır. Kapanış olmadan biten ilişkiler, bir ilişki aniden net bir sebep olmadan sona erdiğinde zihin anlamlandırmakta zorlanır. Eski konuşmaları tekrar oynatır, mesajları analiz eder, gizli anlamlar çözmeye çalışır. Her şeyi bir bilmece gibi çözmeye çalışırsın. Fakat tatmin edici bir cevap yoktur. Çünkü ilişkinin doğası gereği yarım kalmıştır. Çözümsüz çatışmalar. Bir tartışma barışma olmadan bittiğinde beyin bunu hala çözülmesi gereken bir problem olarak görür. Ne söylemen gerektiğini düşünürsün, farklı senaryoları hayal edersin, sonucu değiştirecek yollar ararsın. Bu zihinsel döngü o kişinin düşündüğünden çok daha uzun süre aklında kalmasına neden olur. Anlamsız gelen reddedilme reddedilmek acı vericidir. Ancak hiçbir açıklama yapılmadan reddedilmek psikolojik olarak katlanılmazdır. Zihin cevapsız soruları kabul etmeyi reddeder ve tekrar tekrar o kişiye dönerek sebep, hata veya açıklama arar. Ama bazen hiçbir mantıklı sebep yoktur. Fakat beyin bunu kabullenmez. Bu yüzden takıntılı düşünceler sadece duygularla ilgili değildir. Bilişsel bir mekanizmanın sonucudur. Beyin tamamlanmamış olanı tamamlama üzerine programlanmıştır ve bunu başaramadığında sorunu bırakmaz.
Peki ya gerçek çözüm kapanış bulmak değilse? Ya problem birini kaybetmen değil de nedenini anlaman gerektiğine inanman ise? Eğer zihin tamamlanmamış meselelere tutunmaya programlıysa, hayatında artık olmayan birini düşünmekten nasıl kurtulabilirsin? Çözüm, zamanın her şeyi iyileştirmesini beklemek değil, bilinçli adımlar atarak bu döngüyü kendin kapatmaktır. Bilinçli olarak kapanış yarat, kapanışın mutlaka diğer kişiden gelmesi gerekmez. Ondan bir açıklama, bir özür ya da son bir konuşma beklemek sadece seni daha fazla hapseder. Kendi kapanışını kendin yaratabilirsin. Bunu yapmanın en etkili yollarından biri yazmaktır. O kişiye yazılmış bir mektup hazırla ama gönderme. İçinde tuttuğun her şeyi yaz, acını, sorularını, söylenmemiş sözlerini. Sonra bir kez oku ve yok et. Yak, parçala, sil, bu o bölümün artık kapandığını sembolize eder. Bazı şeylerin asla çözülemeyeceğini kabul et. Zihin cevapları arzulasa da hayatta her şeyin net bir sonu yoktur. Bazı insanlar hiçbir açıklama yapmadan gider. Bazı ayrılıklar asla mantıklı gelmez. Önemli olan çözümsüzlüğün içinde yaşamayı öğrenmek, sürekli bir kapanış arayarak saplantılı hale gelmemektir. Kendine şu soruyu sor. Gerçekten bir cevaba mı ihtiyacım var yoksa artık ilerlemeye mi? Kapanışın başkasından aldığın bir şey değil, kendine verdiğin bir şey olduğunu kabul ettiğinde kontrolü tekrar ele alırsın. Zihinsel enerjini yeniden yönlendir. Zeigarnik etkisi zihinsel durağanlıkla beslenir. Eğer zihnin yeni hedefler, projeler ve deneyimlerle dolu değilse doğal olarak geçmişi tekrar oynatmaya başlar. Bu döngüyü kırmak için beynine yeni bir odak noktası vermelisin. Bu, kendini bir anda unutmaya zorlamak demek değildir. Ama eski düşünce kalıplarını aktif olarak yenileriyle değiştirmek anlamına gelir. Yeni bir beceri öğren, fiziksel aktiviteler yap, kendine meydan oku, beyninin enerjisini geçmişten alıp geleceğe yönlendirecek her şey işe yarar. Zihin ilk başta direnç gösterecektir. Tamamlanmamış meseleleri tekrar gözden geçirmek isteyecektir. Geçmişte bir anlam aramaya çalışacaktır. Ama düşüncelerini sen yönetmeye başladığında geçmişin seni yönetmesini engelleyebilirsin. Zihin tamamlanmamış işleri küçümser. Çözülememiş duygulara, cevapsız sorulara ve netlik olmadan sona eren ilişkilere tutunur. Bu, yalnızca insan psikolojisinin bir garipliği değil, beynimizin çalışma biçiminin temel bir parçasıdır. Ama işte acı gerçek, hayattaki her şey tatmin edici bir sonla gelmeyecek. Bazı hikayeler asla düzgün bir sona ulaşmayacak. Bazı insanlar açıklama yapmadan gidecek. Bazı anlar zaman içinde donup kalacak, sonsuza dek tamamlanmamış olarak kalacak. Ve bu sorun değil. Buradaki asıl ders kapanış bulmakla ilgili değil, kapanış olmadan yaşamayı öğrenmekle ilgilidir.
İleriye gidebilme yeteneği, geçmişi çözmekle değil, onun kusurlarını kabul etmekle ilgilidir. Bir garsonun hesap ödendiği anda siparişi unutmasını düşün. Geçmişe saplanıp kalmak ile kendini özgür bırakmak arasındaki fark basittir. Hesabı kapatmaya ne zaman karar vereceğinize siz karar vermelisiniz. Çünkü eninde sonunda geçmiş ancak siz ona tutunduğunuz sürece sizi elinde tutar.